Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün artık yani zamanı geldi. Yeni dünya oluşturuyorum. Dünya oluşumu için hazırlan bakalım sevgili oyunum. Heh. Ve hayatta kalma değil. Aa, zorlayıcı. Hemen yazıyorum. Hardcore Çağdaş Y T. Yeni dünya oluştur diyelim bakalım. Evet. Burada ilk bu serinin başlangıcı. W A S D, W A S D, F. Tamam. Şimdi ilk işimiz şu. Birazcık odun kasmamız lazım. Bu sırada bir yatak bulursak harika olur. Yatak bul ee, iyice atlattıktan sonra da hemen bir ev inşasına girişeceğiz. Ev inşasına girişmeden hiç direkt yani maden inmekten biraz korkuyorum yani normalde bile beceremezken hardcore modda hiç zor atmayın bence. Ay arkadaşım bir gider misin? Evet, yüklenmesini bekleyelim. Ve hızlandırılmış geçiş vakti. doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Harika, W A S D, W A S D. Hadi bakalım. Dünyaya kazanıyor. Evet, şu an neredeyim? Biliyorum. Oyun artık kasmasın. İlk kütüğümüzü aldık. Hadi bakalım. Hayırlı olsun ilk kütüğümüz de. Küçücük bir ağaca mı denk geldik lan? Kır. Beş oldu. Ve son kütük. Evet, şimdi bir bakalım. Evet, şimdi. Ee, bir tahta kürek, bir tahta kazma, ne küreği be. Tane de kılıç yapalım. Hem de balta gider bence.
Lan. Basma dur. Gebereceğiz dur. Ha o. Aa orada lava pool var. Ben diyorum o ağaç niye yanıyor? Gelin bir dakika, bir dakika, bir dakika gelir misiniz bayım? Bir dakika müsaadenizi isteyeceğim. Bir anket yapıyorum. Evet ilk yemeğimiz hadi bakalım. Hey. Uf. Ya şaka mısın oğlum sen, dur. Bir dakika o kaplumbağa ölmüyor mu lan? Öl bir adam. Heh. Düştü bir şey. Hiçbir şey. Harika. Güzel bir ödemeydi bayım. Hiçbir şey. Bahsedebilir miyim yani? Sizi iyi insanlar olarak görüyorum. Ha, of. Deri lazım. Aha, bir tane de deri varmış. Sağ olun bayım. Bakın bayım. Gerçekten size bunu yapmak istemez. Doğal döngü diye bir şey var. Aha iki oldu ama deri yok mu? Deri ver bana. Abi burada ne var? Bir dakika dur. Bu ne lan? Abi dur burada bu ne alaka? Te- bu terakotalar falan. Lan ne alaka lan? Abi bu oluşumlarda böyle şeyler oluyor mu arkadaşlar? Yorumları bilen yazsın ha. Yok. Ha köy. Harika. Köy. Eh, koyuncuk merhaba. Uza. Allah Allah ya. Aha ne var? Oo, abi şakasın. Harika. E, güzel tamam. Of, Ladin kütüklerini hemen. Gel. Ele tutmana gerek yok ya. Burcunuz geldi bayar. Aa, çıkmış. O şaka yapıyorsun. Abi bu, bu kadar küçük ne? Tamam. Şunları da şuraya. Abi tamam. Harika. Ha bu herhalde evet. Tamam hemen yatabiliriz galiba. Uf evet ilk gecemizi geçirdik.
Aha. E, harika demir. Tamam. Demir de güzel. Elma yer olur olur yeriz yeriz. Sıkıntı değil. Merhaba merhaba merhaba. Aha tabela. Sigan aynen. Gel. Patatesler gelebilir. Anne bağırma. Ya ne zaman be yataktan ya? Ne zaman? Sen bana burada M diyerek artistik mi taslıyorsun ha? Ha ha? Ha? Seni alır ederler. Anlıyor musun beni? Aa! Oo, pusula güzel, tamam. Doğum yerlerimizi anlatıyor falan. Kağıt, okey. Aa! Bu fikir geldi ama bir deri daha bulmamız lazım. Dur lan şöyle. Gel. Bayım gebermeniz lazım. Artık. Ama baltam gitti. Tamam, kılıçla halledeceğiz. Dur lan. Şöyle miydi? Tamam. Bay bay. Kaç oldu? üç. Bir dakika lan. Bende üç tane var zaten. Ha, şöyle düşmüş. yedi harika. Güzel. Lan. Abi. Şaka mısın? Aha. Aman boşver. Abi sağ, sol elimdekileri görmüyor bu arada. Ay çok iyi. Tam çok iyiymiş bu. Tam iyi bir şeymiş. Yani komik buldum açıkçası. Bir tane hemen demir abi çubuk alsak. Çubuk hemen gel. Bir tane zaten demir kazma. Dur lan. Aha gece olmuş. Uyuyalım evet. Ve arkadaşlar şu işimizi de craftladıktan sonra bu, bu video burada kadar olacak ha, haberiniz olsun. Sonra demeyin ya abi bize bu kadar olduğunu söylememiştim falan diye. Demir balta. Bir adet kova lazım. Kova kova. Kova kova. Çakmağınız var mı bayım? O zaman size bir çakmak lazım. Güzel. Tamam. Deriyi de buraya koydum. Evet. Güzel.
Ah dur. Şu bayı da şuraya alalım artık. Evet, demir baltaya geldik ha. Demir baltaya. Bir dakika. Peki bayım. Güzel bayım. Peki. Aha. Evet abi. Abi ben kask. Kask kask kask. Ben sabahtan beri bunu arıyordum ya. Al abi, al abi. Tamam, şunları yiyelim. Ve hadi bakalım. Şunu da alalım. Kafamızdakini belki bir ara işe yarar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Destekleriniz için bir abone, bir beğeni gerekiyor. Bakın. Elimde çapa var. Yani ay, benim de demir balta var. Zırhlarımı görüyorsunuz. Ve bu çakmağı hiç konuşturmayayım bence. Sonraki videolarda görüşürüz. Görüş görüşürüz. Bay bay.